Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Aybars Part 4 başlasın mı?
Başlasın abi.
Kardeşim sevgilin var mı?
Abi yok, daha ayrıldık, dün ayrıldık.
Neden?
Abi benim salaklığım yüzünden hep aldattım, gözüm hep başka kızlardaydı.
Onunla çıkarken mi aldattın?
Yani abi.
Kardeşim niye bir kıza bağlı kalamıyorsunuz ya?
Abi normalde ben ona çok bağlıydım, hep aklım karışıktı ya.
Evet. Kamerada ama ona bir şey söylemek ister misin?
Abi istiyorum, çok pişmanım yani, dövmeni bile.
Dövmeyi çeker misin? Kızın dövmesi mi?
Evet abi.
Peki o kadar çok seviyorsan niye aldatıyorsun ya?
Abi çok salaktım işte, beynim ne bileyim çok farklı düşüncelerdeydi. Şimdi çok özledim abi, çok istiyorum dönmesini.
Bir de olsa bir de yapar mısın?
Asla yapmam abi.
Bu ona bir mesaj mı?
Yani abi ona mesaj.
Kardeşim sevgilin var mı?
Yok abi.
Hangi tip kızlardan hoşlanırsın?
Abi kumral saçlı sarışın olmayı düşünen kızlardan, ince belli olacak, böyle 1.54 1.55 boylarında olacak.
Evet.
Beyaz tenli olacak. Bu tip kızlardan hoşlanıyorum.
Evet. Başka bir şey ister misin?
Başka pek bir şeye gerek yok. Elit olsun.
Elit. Bu tarzın ismi nedir?
Zengin olsun. Bu tarzın ismi elit abi.
Kardeşim geçen sene röportaj yapmıştık.
Evet.
Evet.
Part 2 bu.
Evet. Peki nasıl bir tipsin? Kendinden biraz bahseder misin?
Ben elit bir tipim. Yerine göre kekoyum. Değişiyor.
Kamerayı söylemek ister misin?
Hepinizi çok seviyorum. Sevgili Bursa'nın kızlarını çok egoist buluyorum ben.
Bursa'nın kızlarını nasıl buluyorsun? Neden?
Öyleler.
Harbiden öyleler mi?
Öyleler. Bakışa bak mesela.
Allah'a emanet kendine bak kardeşim.
<laughs> Size.